Öncelikle şurada üç tane güzel kızımız var. Bugün neden buradalar? Öncelikle bundan bahsedeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyiyim.
İyiyiz, teşekkür ederim.
Hepsi birbirinden güzel efendim. Bugün bize kaynak yapacaklar değil mi?
Evet, doğru.
Saç kaynağı. E, isimlerinizi alabilir miyim? Maria. Sizin?
Benim Natalie.
Natalie.
Julia Akıncı.
Julia, Maria ve Natalie bizlerle beraber ve e, güzel bir saç ekimi yapacağız. Değil mi? Doğal bir kaynak. Saç ekimi değil pardon, kaynak.
Evet. Evet, doğru.
Değil mi?
Evet.
E, ulaşmak içinse Facebook Julia Akıncı mikro kaynak deyince de çıkıyor.
Evet. Evet.
Facebook'tan size ulaşabilirler.
Evet, doğru. Evet, evet.
E, kaynağınızın özelliği çok doğal olması değil mi?
Doğru, doğrudur.
Normalde kaynaklar biraz böyle yapay durabiliyor. E, beyler sevmeyebiliyor o yapaylığını.
Evet.
Ama siz tamamen doğal.
Evet.
Nedir bunun sırrı nedir peki?
Seri bizim e, ustamız Julia.
Parmaklarda mı diyorsunuz?
<laughs> Evet, parmak bilgiden, evet.
Sırrı parmaklarda doğal olması, belli olmaması. O zaman hemen başlayalım çünkü programın sonuna kadar e, değil mi, saçımızı yapmış olmamız gerekecek.
Evet. Bitireceğiz.
Size ufak ufak başlayın, ben de arada gelip sizlerle sohbet edeceğim. Tamam mı?
Tamam, tamam olur. Başlayalım o zaman, hadi.
Hadi o zaman start verelim. Evet sevgili seyircilerim, bugün güzel bir saç kaynağı yapacağız.
Evet, evet. Çok hassastır.
Bu arada ben şunu belirtmek istiyorum. O kadar çok ünlüye e, kaynak yapıyor ki ama buradan isim veremiyoruz tabii ki efendim. Şimdi diyecekler adımızı niye verdiniz ama birçok e, ünlü isme kaynak yaptığınızı biliyorum ben.
Evet, o kadar doğal gözüküyor ki belli olmuyor. İstemiyorlar bilsinler diye, kaynak olduğunu diye.
Ha, kendi saçım diye hava mı atıyor?
Evet, evet, evet.
Bak ben bana da yaparsan benimkini de söyleme lütfen.
<laughs> Evet, evet, <laughs> evet, tabii.
<laughs> İsim vermeyeceğiz efendim.
Evet.
Şu anda e, hangi bölüme yaptık? Fark edilmiyor bile, bakar mısın?
Şimdi evet, fark edemiyorum bu bölümde, bu çok hassas bölümde. Hiç kimse yapmıyor bu bölümde.
Bu bölümde,
Bu çok hassas bir bölümdür.
evet. Peki e, bu kaynağı yaptıktan sonra ne kadar zaman kullanabiliyoruz saçımızı?
altı aya kadar kullanabiliriz.
altı ay sonra tekrar uzayınca tekrar aynı dipten tekrar yapıyorsunuz.
Evet, uzanınca tekrar aynı saç tekrar koyabiliriz. İsterseniz başka saç da takabilirsiniz, isterseniz aynı saçta kullanabiliriz.
Şu ünlülerin isimlerini benim kullanmasam. <laughs> Kullanmadım. Vallahi kimseye söylemiyorum. Söylesen bakayım bana. Ben söylemeyeceğim. Ama adaşım olduğunu söyleyebilirim. <laughs> Ay dilimde de bakla ıslanmıyor. Tahmin etmiş misinizdir acaba?
Kim, biz mi? Asla söylemeyiz. Aa, tabii.
Söylemeyin sakın. Pınar olduğunu sakın söylemeyin. <laughs> Pınar ama hangi Pınar? Bende yok daha. Benim saçlarım kısa ama her an yaptırabilirim.
Ama sana yakışıyor.
Yapabilir. Öyle mi?
Kısa saç sana yakışıyor.
O zaman o zaman iki bin on üç senesine böyle yeni bir e,
Evet, evet.
İmaj.
saç stili ve imajıyla girebiliriz.
Evet, mesela imaj olarak bir ay, tabii tabii.
Tamam. Siz bu renkte hazırlayın bana kızlar. Tamam.
Mesela bir ay kıvırcık kullanabilirsiniz. Bir ay jölede gibi mesela başka renkte kullanabilirsiniz.
Hiç belli olmayacak mı?
Hiç de belli olmayacak. Dokunuşta belli olmuyor bile.
Tamam. O zaman size ulaşmak isteyenler Facebook Julia Akıncı mikro kaynak deyince çıkıyor değil mi?
Tabii. Evet, evet doğrudur.
Pınar'cığım ben de mi yaptırsam saç?
Sen hadi yaptıralım.
Aslında da
Yaptıralım mı bana da bir şeyler? Bu şimdi mikro kaynak ilk siz mi yapıyorsunuz Türkiye'de?
tabii. Evet, ilk ve tek biz yapıyoruz.
Julia Akıncı yapıyor.
Evet, Julia Akıncı ait. Bu sisteme, mikro saç kaynak sistemi Julia Akıncı aittir.
Vay. Şöyle ben gelsem böyle simsiyah uzun saçlar yapsanız falan.
Tabii ki yaptırırız.
Yeni imaj.
Tabii.
Julia de saçı yapılı.
Onunki de mi yapalım?
Ya bakabilirsiniz. Ya şimdi dört beş santim
Julia'nın saçı galiba kısacık, değil
Aa.
saçı var.
mi?
Ya bu kadar saçı yaptık.
Saçınız kısa ama
Julia, bu saçlar yanmış mıydı? Ne olmuştu?
Evet, yanmış. Bu Brazilian fön yaptıktan sonra şöyle işte olmuş.
Hmm. Hı hı.
Bize zaten e, yanın yanan saç ve yanık saçlara geliyor.
Yanık saçlar geliyor. E kellere yapıyor musunuz bir şeyler?
Saç, evet evet kelleri de yapıyoruz. Ya az uzayan e, az e, uzayan saç yapıyoruz.
O benimki çok az uzuyor.
Ya çok yavaş.
Pınar gidiyor.
saçları az olanlara, saçları e,
<coughs> Harika.
Çok yavaş uzayan da saç yapıyoruz.
uzamayanlara değil mi? Doğal kaynak tavsiye ediyoruz valla.
Çok güzel. Peki şöyle elimizi geçirdiğimiz zaman geliyor mu elimize? Bak ben onu sevmiyorum.
Yok, hayır. Hiç bakabilirsiniz.
Doğal oluyor.
Hiç çok doğal, çok natürel geliyor.
Tamam. O zaman
Bir de prosedürümüz çok sağlıklıdır.
O zaman Yelda,
sağlık. Yeni sezonda ben upuzun saçlarla ilk senin programına gelirim.
şöyle belimize kadar saçlarla iki bin on üçü öyle değil mi?
Şöyle havamızı atarız. Yok yok.
Yeni imajla
iki bin on üç öyle giriyoruz.
Şimdi kıyaslayabilirsiniz.
İnşallah.
Heh.
Burada biz yapmadık. Bu kısa.
Kısacık.
Şu biz yaptık. Yeni bakabilirsiniz.
Aa, ne kadar natürel.
Hiç de belli olmuyor. Dokunuş da belli olmuyor.
Wow.
Bir de çok
Genelde erkekler sevmez kız arkadaşlarının saçlarının böyle şey olmasını.
Evet, yok yok hayır, dokunuş da belli olmuyor. Bir de hiçbir saç düşmüyor. Çok sağlamdır.
Çok güzel.
altı aya kadar çok rahat kullanabilirsiniz.
Peki kaynağımız ne
Aferin, elinize sağlık.
Saunada kullanabilirsiniz.
zaman bitecek? Yelda, ne zaman bitiyor kaynağımız?
Kaynak ne zaman bitiyor?
Bitti. Şu anda bitti.
Bitti mi şu anda?
Ya eskisinde yaptık.
Bitmiş.
E, şu anda bu bölgesinde biz yaptık, gösterdik size.
Evet, şu an bitmiş halini bir görelim bakalım.
Çok natürel yalnız.
Şimdi
Çok natürel. Burası kısa
Pınar'cığım gel sen böyle.
bu taraf kendi saçı kısa kaldı.
kaldı. Bu taraf kısa. E, evet, kendisi. Evet.
Kaynak yaptığımız yer.
Evet, burası.
Diğer taraf. Şöyle bir gösterelim ekranlarındaki, e, ekranları başındaki izleyicilerimize.
Çok natürel gerçekten, çok
Harika, çok
Evet.
ince.
doğal. Bir de saçın rengi tabii ki çok güzel, değil mi?
Evet.
Renk uyumu da bunu, bu önemli, değil mi?
Evet.
Kendi saçımızla uyum sağlaması çok önemli.
Çünkü bizim evet tasarımcımız var. E mesela isterseniz herhangi bir saç rengi kullanabilirsiniz.
Ve
Hmm.
Balyaj da yapıyoruz.
e, normalde kaynakta insanlar sıkılıyor değil mi? Saatlerce sürüyor.
Çok.
Bakar mısın? Yarım saat bile olmadı.
Çok
Yarım saatte saçın yarısı.
Yok, yarım saat ama bütün kaynak değil bu. Bizim kaynağımız biraz daha fazla sürüyor da ama şimdi bu sadece
önüne
Ama
bölgede yaptığım için
yaptığımız
yine öyle
de
için.
saatlerce sürmeyen bir işlem sizin.
ya, aslında işlemimiz bayağı sürüyor.
Saça bağlı o zaman değil mi?
Evet, saça bağlı.
Saçın yapısına bağlı.
Evet, evet, saça bağlı, yapısı bağlı.
İyi, hadi elinize sağlık kızlar, çok güzel, çok başarılı.
Ellerinize sağlık o zaman. Siz devam edin kızlar.